Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars karakterlerinden Max'i çizeceğiz. Başlayalım. Gözümüzün olduğu kısımdan başlıyoruz. Şöyle bir yatay eğri çizerek bunu yine yukarıdan şöyle ucunu sivrilterek alt tarafa doğru uzatıp birleştirelim. Şimdi bakın şu kısımda şöyle aşağıya doğru içini siyah boyayacağımız bir karanlık alan var. Bunu da yapalım hemen. Bu arada kanalımıza abone olmayanlar kanalımıza abone olursa çok seviniriz. Aynısını göz bebeğimizin olduğu kısma da yapıyoruz. Şöyle bir ovallik yapalım ilk başta. Bunu bakın şöyle ucunu sivriltip yukarıdan tekrardan bağlayalım ve bunun şöyle iç kısmını aynı yukarıda yaptığımız gibi tekrardan siyah boyayacağız arkadaşlar. Bu şekilde. Tam bakın şu gözün uç kısmına şöyle uzun siyah göz bebeğimizin olduğu kısmı yapalım ve bunun üstüne de dikdörtgen şeklinde kaşımızı konduralım. Böylelikle gözümüzü bitirelim. Diğer gözümüze başlayalım. Diğer göz bu gözden biraz farklı. Yandan baktığımız için sanki bir çekirdek tanesi yapıyormuşuz gibi iki oval çizgiyle gözümüzü oluşturalım. Yaptığımız bu çizginin içerisine bir tane daha oval çizgi koyalım. Sonrasında aynı buradaki gibi bakın şöyle ilk önce bir çizgi, sonra yukarıya doğru ve bunu aşağıya doğru indirelim. Tekrardan yapıp içerisine siyah boyayacağımız bir alan olsun. Şu şekilde. Bunu hatta şöyle biraz daha uzatabiliriz. Şu şekilde yapalım. Yine burada olduğu gibi uzun bir göz bebeğimizi konduralım arkadaşlar. İçerisini siyah boyayıp ve son olarak yukarı kısmına da kaşımızı koyup sanki böyle yandan bakıyormuş gibi bir görüntü verelim. Şimdi tam bu iki gözümüzün ortasına yukarıya doğru şöyle bakın kaskımızın o uç kısmını yapacağız. Şöyle bir ovallik çizelim ve bunu alt taraftan güzelce birleştirelim. Aynı şekilde benimle beraber yavaş yavaş çizmeye çalışın. İlkinde olmasa bile birçok kere tekrar ederek resmimizi güzelleştirebiliriz. Şöyle ortasını yaptıktan sonra buna şöyle bir üç boyut verelim. Sanki içi böyle boşlukmuş gibi.
Şimdi tam kaskımızın şu ucundan gelen çizgiyi bakın şöyle uzatarak gözümüzün alt tarafına kadar taşıyoruz arkadaşlar. Şu noktaya kadar. Aynı şekilde bu kaskımızın üstünden de gelen çizgiyi bakın şöyle şu noktaya kadar çekelim. Bu noktayı da gözümüzün o üst tarafıyla birleştireceğiz. Yavaşça bir ovallik verelim. Şuradan da diğer çizgimizi konduralım. Şimdi tam bu noktada o kulağımızın olduğu kısmı yapabiliriz. Şöyle bir ovallik veriyoruz başta. Bunu şu şekilde bir yukarıya çıkıp tekrardan geldiği noktayla birleştirelim. Tam bu noktaya artık şu çenemizi oluşturabiliriz. Şöyle bir ovallik çizip bunu yukarıdan birleştirelim. Şuradan da tekrardan küçük bir çizgi çekip gözümüzün alt tarafıyla kavuşturalım arkadaşlar. Son olarak yine şuradan bakın bir çizgiyi alalım. Şuradaki çizgiyle birleştirip kaskımızın çene kısmını da bitirmiş olalım. Burada artık şöyle yuvarlak ağzımızı yapabiliriz. Şunları çektikten sonra şöyle üç tane çizgiyle dişlerimizi konduralım arkadaşlar. Şimdi bu aşamada artık vücudumuzu çizmeye başlayabiliriz. Şöyle bir boyun çizgisi yapalım. Buna bir tane daha şöyle ek çizgi ekleyelim. Şimdi şöyle bir omuz çizgisi ve buradan kolun olduğu kısmı yapacağız arkadaşlar. Buradan da yine aynı şekilde şöyle bir omuz çizgisi ve kolun olduğu kısmı yapacağız. Şöyle çizgimizi verelim. Şimdi şuradan başlayalım sağ kolumuzdan. Şöyle uzunca bir ovallik yapıyoruz. Buradan da yine aynı şekilde şöyle bir uzunca ovallik yapalım. Şurada iç kısmından bunu bir yayla birleştirip yine buradan aksesuar çizgimizi koyalım. Şimdi artık elimize başlayabiliriz. Şöyle uzunca bir çizgi çekelim. Sonrasında şuradan bir parmağımızı yapalım. Burada yine bir baş parmak yapıp birleştirelim. Ve şöyle parmak, eldiven parmakları izi olsun. Şuraya bir parmak daha konduralım. Son olarak şuraya da bir arkadan görünümlü parmağı koyup bitirelim bu elimizi. Diğer elimize başlayalım arkadaşlar burada. Bakın şöyle baş parmağımızı, sonra da işaret parmağımızı yapıyoruz. Şimdi sırasıyla diğer parmakları konduracağız. Çok basit. Şu bir, Şu iki ve şu üçüncü parmağımızı kondurup elimizi bakın şöyle alt taraftan yukarıya doğru birleştirelim. Bunda da yine eldiven kısmını çizmiş olalım. Tam burada elimizin alt tarafından şöyle bir yuvarlak yapıyoruz. Burada tam elimizin üstüne denk gelen şu aparat kısmımızı yapalım. Ve sonrasında bakın şuradan gelen çizgiyle şöyle bir ovallik ve buradan gelen çizgiyle bir, iki tane ovallikle birleştiriyoruz. Artık kolay kısmı kaldı. Beden kısmımızı yapmaya başlayabiliriz. Şöyle bir yay ve bunu ikinci ve üçüncü yayla birleştirelim. Bunun da karşılığı yine şurada bir ve iki küçük yayla birleştirelim. Bu kısım kemer kısmımız arkadaşlar. Şöyle bir düz çizgiyle ve alttan gelen yine bir düz çizgiyle yapalım. Şuraya ayağımızı koyacağız. O yüzden bekletiyoruz. Şimdi bu göğüs kısmında bulunan şeklimizi yapalım. Şu birinci çizgimiz olsun. Şu ikinci çizgimiz olsun. Şu göğsümüzden gelen ve bu çizgiyi de çeken şöyle şu çizgiyle yukarıdan gelen düz çizgiyi birleştiriyoruz. Tam bu noktaya bakın şöyle bir dikdörtgenimsi şekil yapıp alt tarafa da üç tane çizgi koyacağız. bir, iki ve üçüncü çizgiyle göğüs kısmını bitirelim. Tam buraya artık bakın şöyle şu ayak kısmını yapabiliriz. Şöyle bir ovallik yapıyoruz. Bir ve bu ovalliği ikinci bir ovallikle indirip alt taraftan yine bir yay yapıyoruz. Ayak kısmımıza başlayabiliriz. Şöyle aşağıya doğru ayak çizgimizi çekelim. Bu taraftan da yine bakın şöyle bir ovallik, sonra da bir içe dönme olsun. Şimdi artık ayağımızın şeklini ortaya çıkarabiliriz. Şöyle yine bir yay yapıyoruz ve bunu ikinci bir yayla birleştirip sağ ayağımızı bitirelim arkadaşlar. Burada yine şu aksesuar çizgimizi de unutmayalım. Diğer ayağa geçelim. Bakın şöyle uzunca bir çizgi çekiyoruz. Bu çizgiyi çok hafif bir şekilde içeriye doğru kıvırıp alt taraftan bir ovallik verelim. Bunu da bakın şuradan gelen bacak arası çizgimizle birleştiriyoruz. Aynı şurada yaptığımız gibi aksesuar çizgimizi de unutmayalım. Burada bacak arasına da bir iki tane çizgi koyalım. Şimdi bakın şu botumuzun olduğu kısmı yapabiliriz. Şöyle bir ovallik çizelim. Şurada da sanki botumuzun iç tarafı varmış gibi çizelim. Şimdi bakın şöyle bu birinci yay, bu da ikinci yayla birleştirip bunu da yukarıya doğru çektikten sonra son olarak şuradan da bir yay çizerek resmimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz eğer kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlardan istediğiniz bir resim olursa bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.